Yeah. Uh -huh. Gelme موسوعة الميدان، <applause> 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 Ar nihintad tabibim tutuya istar San san yusinama zulmat wa lan zulmeti kalbim bir cila ister Yeteşim dağda Resulallah ne abadiden rahat ne ahı sineden imdat benim bar günahım lütfü şahen bir ister Dolay bir kerre şadım san cemali baykala inle Hiken ter bendeniz esat sana olmak feda ister Ya Resulallah Ede dünya i'm <laughs> and Hello! Nerede neyle bizi Bakma dünyanın varına Düşüp daim hak yoluna Beratını sağ eline Alanlarda neyle bizi Ya Kerim Allah, Allah. Ya ilahe gülüm kulları Yarılı kıl günahlardan beni Affedip isyanımız kıl rahmeti <laughs> Allah'a bir... لا إله إلا Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا بقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي <تصفحة> يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله اكبر لا اله الا الله, الله. <applause> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين

Sağ ol, hocam, Sağ ol hocam, ağzına sağlık. Sağ ol hocam, ağzına sağlık. Maşallah. Allah ömür versin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah. Elif, lam mim. Allah. Zalikel kitabu la raybe fih. للمتقين الذين الله. يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الله الله والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون Love. <laughs> آمين. آمين. والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله آمين. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله آمين. آمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين آمين. أي يرتان يشتان يدران إتران Her nimetleriyle nimetlendiren Yüce Aa. Rabb'im bizleri kendine kul eyle. Amin. Güzel Peygamber'imize ümmet eyle. Amin. Amin. Şefaatine cümlemizi nail eyle. Amin. Amin. Ahlakıyla ahlaklanmalı. Ahlakıyla ahla ahlaklanmayı, Allah. sünnetiyle Amin. süslenmeyi, Amin. gösterdiği mübarek nurlu yoldan gitmeyi cümlemize nasip eyle. Amin. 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 Rabb'el alemin. Nasip abimizin davet üzerine bu sabah burada toplandık elhamdülillah. elhamdülillah. Onun vermiş olduğu ikramdan ikramlandık. Ya Rabbi bu nimetleri daim eyle. Amin. Hacı abinin evlatlarına huzur, saadetler, sıhhat, sıra da afiyetler ihsan eyle. Amin. Geçmişlerine rahmet eyle. Amin. Ve kendisinin vücuduna sağlık, Allah. hazırlayan evlatlarına, hanımına, kızlarına da sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Amin. Ya ilahe'l alemine ve ya ah, rahimin senin kulların, sevdiğin insanlar bir araya geldi. Her zaman bir araya gelmeyi nasip eyle. Amin. Konuşmalarımız, sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz, birbirlerimizi sevmelerimiz, selamlaşmalarımız <laughs> kalktı yeryüzünden ya Rabbi. Amin. Selamlaşmayı, sevişmeyi, kardeş olmayı cümlemize nasip eyle. Amin. Amin. Gel kardeşim, hor bakma bu topraklara. Allah. Bu topraklarda ilk insan, ilk <laughs> peygamber Adem Safiyyullah Allah, yatıyor. Allah, Allah. Gel kardeş hor bakma bu topraklara. Allah. Bu topraklara da Ebu Bekir Sıddık veliler. Allah. Ömer'ül Faruk'lar, Osman-ı Zinnureyn'ler, Ali'yel Mürteza'lar, Fatıma-tü Zehra'lar, Hatice'tül Kübra'lar ya yatıyor. Amin. Amin. Henüz daha duvarken va ümmeti ümmeti diyen üç günlükken şehadet parmağını gökyüzüne kaldırıp Allah, Allah bir diyen Allah. bu dünyadan ayrılırken elveda ümmetlerim sizlere doymadan gidiyorum deyip feryat edip ağlayan Güzel Peygamberimiz, Aziz Önder'imiz, Rehberimiz, Hazreti Muhammed Mustafa'nın şefaatine cümlemizin aileyle. Amin. Amin, Amin diyen kardeşlerimiz iki canı da aziz eyle. Ümmeti Muhammed'in dertlerini bir taraf eyle. i Muazzama'yı, Medine'yi, Münevvere'yi, Mescidah sahibi bütün camilerimizi zalimlerin zulmünden muhafaza eyle. Amin. Camilerimiz cemaatsiz kaldı ya Rabbi, cemaat nasip eyle. Amin. Amin. Birlik beraberlik kardeşliğimizi bozmak isteyen hainlere... Haydutlara fırsat verme ya Rabbi. Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi yeryüzünü yaşanmaz hale getirmek isteyen zalimler, hainler var. Ve mekaru ve mekar Allah. Allah. Vallahu hayrul makiri ve Amin Allah ya. Rabbi. En büyük planları yapan, en büyük planları bozan Allah'ım. Evet. Zalimlerin planlarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi savunanımızla, sağımızda, Kuran göksümüze, şerefli iman dillerimiz aşkıyla hep beraber buyurun. Eşhedü illallah ve eşhedü enne Muhammedin abdühü ve resûlüh diyerek karşımızda Resul-i Kibriya Muhammed Mustafa'yı göre göre, doya doya Allah, Allah, Allah diye diye korkma kulum. Bana geliyorsun sözün işite işite. Emanetleri teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bu ziyafeti bu sabah Asip amcamız verdi. Yıllarca Mekke'ye, Medine'ye, Kabe'ye, Arafat'a mübarek topraklara gitmiş. Hep beraber tekrar gitmeyi nasip eyle. Amin. Bu ziyafetten ziyafetten ilham alıp da ben de böyle bir ziyafet yapmak istiyorum diyen kardeşlerimize insaf, merhamet kısımıyla en yakın zamanda onların mekanlarında buluşmayı da nasip eyle Ya Rabbi. Bin cümle geçmişlerimizin aziz ve tecrübü için İstanbul'un Fatih Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin, Allah. Eyüp Sultan Hazretlerinin Amin. dine, imana, inanca, mukaddesata, insanlığa hizmet etmiş bugüne kadar şu anda Rahmeti Rahman'da bulunan, kavuşmuş olan bir cümle geçmişlerimiz aziz ve temiz ruhları için Amin. henüz dua, daha duarken va ümmeti ümmeti diyen Amin. bu dünyadan ayrılırken elveda sevgili ümmetlerim elveda deyip sizlere doymadan Allah. bu dünyadan ayrılmak Amin. üzere iken ümmetleri için ağlayan devlette başkan cephede kumandan Allah. hakiki önder ve lider güzel peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın aziz ve temiz ruhu için Allah rızası için takabbel minna ve şerzana ve rahham memtana kabulü dua kabulü niyaz Allahu teala el